Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden et ister. Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim.
Ananın amını köfte makinesinden geçireyim, çiğ köfte yapıp tavana yapıştırayım orospu çocuğu seni.
İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Ragamuffin style bir nevi benim adım. Sokaktan gelme bu kötü reçete ilaç. Melodime kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa. Yeni D N A, rapim ile gir balansa. Yeni disco fiski toz dumansa. Yeni D N A, negatife atla atla dönsün pozitif sana kat be katta. Yeni D N A, beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de. Yeni D N A, yeni D N A, yeni D N A, uva, yeni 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 D N A, yeni D N A, yeni D N A, u, yeni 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 D N A, yeni D N A, yeni D N A, uva, yeni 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 D N A, yeni D N A, yeni D N A, u, yeni D N A, yeni D N A, yeni D N A, yeni D N A. İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Ragamuffin style bir nevi benim adım. Sokaktan gelme bu kötü reçete ilaç. Melodime kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa. Yeni D N A, rapim ile gir balansa. Yeni disco fiski toz dumansa. Yeni D N A, negatife atla atla dönsün pozitif sana kat be katta. Yeni D N A, beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de. Yeni D N A, yeni D N A, yeni D N A, uva, yeni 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 D N A, yeni D N A, yeni D N A, u, yeni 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 D N A, yeni D N A, yeni D N A, uva, yeni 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 D N A, yeni D N A, yeni D N A, u, yeni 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 D N A, yeni D N A, yeni D N A, İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Vagabond yolu bile bir benim adım. Sokaktan gelme zıpkın reçete benim adım. Melodime kalkı dansa ritim ile giriyoruz türbülansa yeni D N A. Ritim ile gir balansa yeni disco diski toz dumansa yeni D N A. Negatife atla atla dönsün pozitif sana kat be katla yeni D N A. Beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de yeni D N A. Melodime kalkı dansa ritim ile giriyoruz türbülansa yeni D N A. Ritim ile gir balansa yeni disco diski toz dumansa yeni D N A. Negatife atla atla dönsün pozitif sana kat be katla yeni D N A. Beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de yeni D N A. Yeni D N A, yeni D N A, yeni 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 D N A, yeni D N A, yeni D N A, yeni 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 D N A. D N A, yeni D N A, D N A, yeni yeni D N A.
Ananı yatakta sikip bacına kenardan gol atsak da, babanın ağzına verip kulaklarına şınav çeksek de, annenle el ele tutuşup balkonda sikişsek de, kız kardeşinin ağzına verip götüne tokat atsak da.
Суета эр эн дэ, дал-дал дома, дал-дал ушел, дал-дал ушел, дал-дал ушел, дал-дал ушел, дал-дал дома, дал-дал ушел, дал-дал ушел, дал-дал ушел.
Nasılsın oğlum? Orospunun çocuğu. Orospu anan nasıl? Babam parayı vuruyor oğlum. Yakında seni o orospu ananın elinden alacağım. Haberin olsun. Babacık seni seviyor.
Kardeşim rahat dur be, ananı avradını götünden sikeyim ya. Amına koyduğumun evladı, otur oturduğun yerde gecenin bu saatinde. Ne orospu çocuğusun sen ya.
Amına kodumun dengesizi seni.